Ben otobüs yolculuklarını çok severim. Severim sevmesine de bazen de kötü yolculuk deneyimlerim oluyor. Gelin bir tanesini anlatayım. O zamanlar bizimkilerle beraber İzmir'e düğüne gidecektik. Otobüs biletleri alındı, valizler hazırlandı vesaire. Ben de kendi valizimi hazırlamak istedim. Anneme söyledim ilk başlarda. Yok mok dese de laf etse de sonrasında tabii ben ağlayınca susayım diye tamam dedi. Ben de en sevdiğim eşyaları doldurmaya başladım valize. İşte bir tane kol saati, bir tane parfüm, bir tane kravat, ceket falan derken sevdiğim eşyalarımın olduğu bir valize dönüştü. Onu da yeni almıştık zaten. Öyle böyle derken otobüse bineceğimiz gün geldi. Hazırlıklarımızı yaptık. Otobüs terminaline doğru gittik. Otobüs geldi, valizleri teslim ettik, bindik derken en sonunda yola çıktık. Hatta bir ara uyanır gibi oldum. Annem dedi moladayız. Otobüs molalarında aşağı inmeyi çok sevmiyorum. Çünkü otobüs terminali soğukluğu denilen bir şey var. O gecenin bir vaktinde. Ondan nefret ediyorum. Neyse öyle böyle derken gideceğimiz yere vardık. İndik, valizleri aldık. Hızlı hızlı da davranıyoruz ki annemin akrabası gelmiş, bizi eve doğru götürecek. Çünkü akşama düğün var, hemen hazırlanmamız gerekiyordu. Babamla beraber valizleri taşıdık arabaya, bindik arabaya, eve doğru gittik. Herkes de valizleri eve gidince sırayla açmaya başladı. Hani akşama giyeceği kıyafetleri hazırlıyor. Açtık derken bir de ne göreyim? Benim valizimde alakasız şeyler var. Saç tarağı, makyaj malzemesi vesaire. Bu benim valizim değil. Ya dedim, şu düğün gününde başıma gelen şeye var. Düğüne de kalmış 3 saat. Gittim hemen babama söyledim. Babam da tabii haliyle sinirlendi. Bir işi de düzgün yapın falan diyerekten çıkıştı. Bir süre onun azarlamasını dinledim. Hemen ardından da otobüs firmasının müşteri hizmetlerini aradı. Dedik böyleyken böyle. Valizler karışmış. İşte bekleyin hemen inceliyorum falan dedi müşteri hizmetleri. Sonrasında valiziniz şu anda terminalde gözükmüyor. Büyük ihtimalle sizin valizinizi alan yolcu başka bir şehre doğru yola çıktı. Ona ulaşıp kargonuzu teslim edeceğiz dediler. Tabii ki babam başladı tekrardan sinirlenmeye. Neyse öyle böyle derken bizim valizler başka bir ailenin valiziyle karışmış. Onlar da İzmir'in değil başka bir şehrin yolcularıymış. Bütün eşyalarım her şeyim gitti. Akşamına da düğün var. Yani öyle böyle derken mecburen hızlı hızlı çıktık dışarı. Eksik eşyaları aldık. Yani bir de hiç yoktan yere 2-3 kat masraf yapmış olduk. O günden sonra da valizlerimize etiket mi yapıştırmadık, ip mi bağlamadık. Yani bizim olduğunu belli edecek her şeyi yaptık. Yani olan eşyaları oldu. Tabii geri gelmesi de 15-20 günü buldu ama düğünde ekstra masraf yapmıştık hiç yok yerden. Tabii bu durumdan da babam hiç hoşlanmadı. Neyse bu da böyle bir anımdı işte. Sizin de benzer anılarınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın.